Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Nurul İzah altıncı dersimize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, direkt olarak fıkıh dersimize giriş yapalım. Her zamanki gibi besmelemize mana verelim. Demiştik ki iki fiilden birini takdir edebiliriz besmelenin başına. Birincisi ebtedi'ü, ben başlarım veyahut da ekra'u, ben okurum. Neyle? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi, Rahim olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan olmayı nasip eylesin diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aksamül miyahu, suyun kısımlarına geldik arkadaşlar. Suyun kısımları diyeceğiz. Ee, bir önceki dersimizde biraz bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi biraz da teferruatına ve nasıl kullanılması gerektiğini ineceğiz inşallah. Direkt olarak başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Evet. Sümmel miyahu, sonra sular kaç kısım üzerinedir? Ala hamseti aksamin. Beş kısım üzerinedir arkadaşlar. Bunu bilelim. Sular beş kısım üzerinedir. El evvelü, birincisi arkadaşlar nedir? Dahirun. Temiz olandır. Birincisi temizdir. Yani temiz olandan kastımız nedir? Kendisi de temizdir. Yani herhangi bir necaset yoktur içerisinde. Kendisi bir temiz sudur. Temizdir. Tamam. Ve mudahhirun, temizleyicidir. Hem temizdir hem temizleyicidir. Peki temizleyici deyince ne anlamamız lazım? Yani hadesten ve necasetten temizleyicidir. Hades neydi arkadaşlar? Manevi kirlilikten. Yani abdest alabiliriz bu suyla. Bu suyla abdest alabiliriz. Normal, normal abdest alabiliriz. Hadesten temizler. Manevi kirlilikten temizler ve necasetten, katı pislikten ya da normal pislikten, yani dış olarak pis, bildiğimiz pisliklerden temizleyebilir arkadaşlar. Elbisemize batanlardan, bunlardan temizleyebilir. Hem temizdir hem temizleyici özelliğine sahiptir ve daha gayru mekruhin ve mekruh değildir arkadaşlar. Mekruh olmayan sudur. Devam edelim. Ve peki bu su nedir? Bu demiş olduğumuz bu özellik, temizleyici özelliğine ve temiz olma özelliğine ve mekruh olmayan su da nedir arkadaşlar? El ma'ul mutlaku. Mutlak sudur. Peki mutlak su nedir arkadaşlar? Yani şöyle söyleyelim, normal e, olarak mutlak su demiş olduğumuz akıcılığında, inceliğinde, yani değişiklik olmayan bir sudur. Doğal halinde nasıl akıcıysa, herhangi bir, biliyorsunuz bazı sular vardır arkadaşlar. Artık böyle akarken böyle bir yapışkanlık hali olur. Bu sular demiyoruz. Normal akışkanlığında, inceliğinde hiçbir şey değişmemiş. Normal berrak bir şekilde akan, doğal bir, e, normal bizim bilmiş olduğumuz doğal halinde olan bir su. Biz buna diyoruz arkadaşlar. Mutlak su budur. Devam edelim. Sen teferruatına ineceğiz.
Evet arkadaşlar bunu söyledik. E, ve sani ikincisi ise arkadaşlar nedir? Arkadaşlar aynı şekilde. E, dahirun temizleyicidir. Çi temizdir. Yine kendisinde necaset yoktur. E, ve mudahhirun temizleyicidir. Yine hadesten ve necasetten temizler. Evet ama mekruhun mekruhtur. Kullanılması mekruh sudur. Ve huve bu da o suda nedir? Maşol bir sudur ki e, şeribet yani içti. Neden? Minhu o sudan ne içti? Yani örnek verelim. E, el hirratün yani el hirratüne kedi diyelim. Yani kedi içti. Daha ve nahveha e, ve benzeri hayvanların içtiği sulardır arkadaşlar. Ve kâne o su e, idi neydi? Galilen az idi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mana söyleyelim burada. Önemli bir kısım aslında. Kedinin içtiği sudan bahsediyoruz. Kedinin içtiği bir sudan, yani kedinin içtiği su derken bunu ayırmasının amacı ne? Arkadaşlar leş yiyen e, bir hayvandan bahsetmiyoruz. Leş yiyen hayvanlarda bir önceki dersimizde de söylemiştik. İki, hatta iki önceki dersimizde bu hayvan içtiğinden dolayı suyu, suyu içtiğinden dolayı bu mekruhtur da bununla abdest almak. Ee, bakın arkadaşlar e, normalde içtiği zaman da sudan tahrime mekruh ayrı, mekruh ayrı arkadaşlar. Bunu zaten önceki dersimde dinleyebilirsiniz. E, bunu diyelim ki e, neden bahsedelim mesela? Diyelim ki yırtıcı bir hayvan, aslandan bahsedelim. Aslan bir suda içse arkadaşlar. Tamam mı? Ee, biz bunu niye böyle uygun görmeyiz? Niye direkt olarak tahrime mekruh diyoruz? Çünkü arkadaşlar onun ağzından dolayı e, leş yediğinden dolayı kan pislik olacağı için suya bulaşacağından dolayı necaset olacaktır. Ama kedilerin veyahut da böyle temiz hayvanların içmiş olduğu sularda arkadaşlar bir necasetlik olmadığından dolayı e, nedir? Mekruhtur ama temizdir ve temizleyici özelliğine sahiptir. Senin elbiseni e, temizler ve abdest alabilirsin bu suyla. Ama mekruhtur. Bunu belirtelim arkadaşlar. Evet, e, diye devam edelim arkadaşlar aynı şekilde. <clears throat> Ve salisi üçüncüsü ise nedir arkadaşlar? Dahirun, temiz olandır. Yine kendisi temizdir ama gayru mudahhirun, temizleyici olmayan sudur. Temizdir ama temizleyici değildir. Ve huve bu su da nedir? Maşol bir sudur ki üstü'mile kullanıldı. Ne için kullanıldı peki bu su? E, li ref'i, yani kaldırmak için kullanılır. Neyi? Hadesin, yani hadesi, abdestlik ve cunupluk hali, yani demiştik ya, hades söylemiştik arkadaşlar. Yani hadesten temizler. Yani hadesi, yani sen bunu ne, ne için kullanabilirsin arkadaşlar? Gusül abdesti için kullanabilirsin. Normal abdest için kullanabilirsin. Bunu söylüyor arkadaşlar. Ama e, temizleyici, yani necasetten temizlemeyeceğini söyleyecek arkadaşlar. Ev yahut da li gurbetin. Gurbet. Yani e, bu ne demektir? Allah-u Teala'ya Celle Celaluhu yakınlık için kullanılan sudur arkadaşlar. Yani yakınlıktan kastımız nedir? Hani asıl manası kurbiyetin sözlük manasına baktığında yapılması sevap veya Mevla'ya yaklaştıran amel olarak kullanılır arkadaşlar. Abdestten bahsediyoruz. Peki ne gibidir bu da? Kel vuzu'i, abdest gibidir. Ne üzerine? Ala vuzu'i. Yani abdest üzerine abdest almak gibidir. Neyle? Bir niyeti. Niyetiyle arkadaşlar. Hani abdest üzerine abdest alınan su gibidir.
Mesela bundan bah- e, pay biçiyoruz. E, abdest üzerine abdest alınan su da arkadaşlar e, ne yapılabilir? Bakın normal abdestliliği gideren sudan bahsetmiyoruz. Bu müstamel olur. Ama abdest almış, abdestli bir daha abdest alıyor. Hani derler ya nur üstüne nur olsun diye. Sen bu abdesti ne yapabilirsin arkadaşlar? Kendisi temizdir ama normal e, tabii zorlu bir durumda sen bunu abdest alabilirsin. Yani temizleyici değildir. Ama necasetten temizlemez. Bunu söylüyor arkadaşlar. E, tafsilatına inmeye çalıştık. Biiznillahi kerim. Şimdi devam edelim. Diğer e, şeyimize geçelim. Evet, devam edelim. Ve yasiru dönüşür. Ne? El ma'u su dönüşür. Neye dönüşür? Müsteamelen. Yani kullanılmış olmaya dönüşür. Ne sebebiyle dönüşür peki? Bir mücerredin e, infisalihi. Yani sırf ayrılması sebebiyle. Peki neden ayrılması sebebiyle? Anil cesedi. Ceset. Ceset yani beden demektir arkadaşlar. Beden, bedenden ayrılması ile. Evet. Vela yecuzu e, caiz olmaz. Yani abdest burada dönüyor arkadaşlar. Abdest caiz olmaz. Ne ile peki? Şecerin. Yani nasıl mana verelim? Bimâ-i şecerin. Yani ağacın suyuyla. Ağacın, e, dalın suyuyla arkadaşlar. Ve semerin meyve suyu ile. Yani ağacın içinde akan sular vardır ya arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Ağaç, bazı ağaçlar vardır. İçine su depolar. Yani belirli dallarının su girer içine. E, içine bir su çıkar arkadaşlar. Mesela bir sokaktasınız, dağdasınız. Bununla ağacın suyuyla abdest almak caiz değildir. Ve semerin meyve suyu ile e, meyve suyundan kastımız e, normal markette de satılanlardan değil arkadaşlar. E, velev harace şayet çıksa bile nasıl peki? Bir nefsi kendiliğinden çıksa bile. Yani e, min gayri asrin sıkılma e, olmaksızın. Mesela limon. Limonu sıktığında içinden çıkan sudan bahsetmiyor bile. Yani bu bile değil. Normal olarak kendiliğinden çıkan su bile olsa arkadaşlar bunu söylüyor. Nerede? Fil, e, fil ezhari zahir olan rivayete göre, fetvaya göre arkadaşlar. E, nedir? E, buradaki hatta bu ezhara göre ne demektir? Zahir olan, önemli olan e, bir rivayete göre arkadaşlar. Vela yine abdest olmaz. Ne ile? Bimai o su ile abdest olmaz arkadaşlar. Evet, zale zail oldu ne ile? E, dab'uhu yani tabi, hali, tabiatı yani olması düzeniyle ne sebebiyle peki? Bir dabahi pişirmek ile daha bir e, galebeti yani veyahut da galip gelmesiyle, üstün çıkmasıyla yani temiz suyun pis, pis suya temiz e, galip gelmesiyle bile neyin? Gayrihi başka bir şeyin üzerine ki aleyhi onun temiz olan suyun üzerine gel- gelmesi bile bunu e, ne yapmaz arkadaşlar? Üstün kılmaz. Zaten tafsilatıyla anlatacağız. Şimdi arkadaşlar burası tamamdır. E, ibare olarak vermesini verdik. Şimdi biraz da mefhumuna bakalım.
Evet, toplu mana verelim. Toplu manada suların kısımları demiştik. Sola, e, sonra sular beş kısma ayrılır demiştik. Birincisi hem temiz hem de temizleyici olup, yani temiz ve temizleyici anlatmıştık arkadaşlar. Temiz kendisinde necaset bulunmayan, temizleyici demiş olduğumuzda hadesten ve necasetten temizleyen demiştik. E, mekruh olmayan sulardır. Buna mutlak su demiştik. Mutlak suda neydi arkadaşlar? Herhangi bir tahrifata e, mahal verilmemiş, akışkanlığında, inceliğinde bir değişiklik olmayan normal bilmiş olduğumuz sudur arkadaşlar. Bununla hem temizleriz hem e, kendisi temiz, temiz olduğu için hem içilebilir. Sana sıkıntı yok. Hem de arkadaşlar kendisi de mekruh değildir. İkincisi temizdir ve temizleyicidir. Ancak mekruhtur. Bu sularda kedi ve benzerinin kendisinde içtiği sulardır arkadaşlar. Yırtıcı hayvan demiyoruz arkadaşlar. Yırtıcı hayvanın boyutu başkaydı biliyorsunuz. Önceki derslerimizde söylemiştik. Bunlar miktar olarak az hükmünde olan sulardır. Üçüncüsü ise arkadaşlar temiz fakat temizleyici olmayan sulardır. Bunlar abdestliği gidermek için kullanılmış sular veya abdestli bunu kullanırsın veyahut da kurbiyet için örneğin abdestliyken tekrar abdest alınan sulardır. Bunlar için kullanılmış sular veya bunlar için kullanılan sulardır arkadaşlar. Temiz veya fa- fakat temizleyici olmayan sulardır söyledik arkadaşlar. Toplu manasını veriyoruz. Tekrar diğer kısmımızı. Su bedenden mücerret olarak ayrılır ayrılmaz kullanılmış olur arkadaşlar. Ağaç suyuyla abdest almak caiz değildir. Meyve suyuyla da abdest almak caiz değildir. İsterse sıkılmaksızın kendiliğinden çıksın fark etmez. En açık görüşe göre el ezher, yani e, en üstün görüşe göre arkadaşlar caiz değildir. Tabiatı bozulmuş sularla da abdest alınmaz. Tabiatı bozulmuştan kastımız neydi arkadaşlar? Tabiatın yani, yani bu tabiatın bozuluşunda içinde bir şeyin pişirilmesiyle veya yabancı maddelerin fazlaca karışmasıyla olan bir şeyle değiştirmez. Yani tabiat derken içine katılan bir şey. Yani mutlak suyun tam tersini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kendisinde herhangi bir içine bir şey girmiş. Yani dediğim gibi burada üstünlüğü fazla olsa bile, yani temiz su pis suyu galip gelse bile bu onu bozmaz arkadaşlar. Bununla alınmaz. Bu şekilde söylüyor zaten. Tafsilatına girmiş olmaktadır. Ee, benim vermiş olduğum toplu manadan ekran görüntüsü alıp onunla da amel edebilirsiniz arkadaşlar. Bunların söylemek istedim. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.